Merhaba Tiyrus severler. Size yeni gül tozundan bahsetmek istiyorum. Tabii ki bu doğadan gelen şifayı sizlere nasıl daha farklı sunarız diye yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda yine kadim uygarlıklara dayanan formüller bulduk. Bu formüllerde gül yapraklarının güneşte kurutularak toz haline getirilmesi suretiyle yapılmış bazı maskeler. Bu maskelerden formüller vermek istiyorum ama bu eşsiz kokuyu da hayatınızdan çıkarmayın derim. Gül tozundan cildinize bakım yapacak, nemlendirecek, ölü dokuyu kaldıracak ve dahil hücre içerisindeki metabolizmayı hızlandırarak cildinize parlaklık verirken aynı zamanda da ince çizgileri gidermeye yardımcı olacak bir formül. Bir çorba kaşığı aloe vera ile beraber bir tatlı kaşığı gül tozundan koyarak karıştırıp yüzünüze hafifçe uyguladığınızda hızlıca nüfuz eder, cildi nemlendirir. Yaklaşık on beş yirmi dakika cildinize beklettikten sonra yıkayabilirsiniz. Yıkadıktan sonra yine cildinize evinizde varsa hidrosol, özellikle gül mayası sıkarak rutininizi tamamlayabilirsiniz. Bunun dışında nerede kullanabiliriz gül tozlarını? Tabii ki evimizde yapmış olduğumuz mis gibi kurabiyelerin üzerlerine biraz serpiştirebiliriz. Bir detoks yapmak istiyorsunuz ya da bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsunuz. Bir tatlı kaşığı balın içerisine bir çay kaşığı gül tozu koyarak mis gibi bir macun yapıp yiyebilirsiniz. yedi yaş üstünde kadın, erkek herkesin rahatlıkla kullanabileceği bu macun özellikle bağışıklık sistemimizin çok zorlandığı bu kış aylarında bize destekleyici olacaktır. Doğal ve organik olan, tarım ilacı bulunmayan, tamamıyla rızalığıyla toplanan bu şifa dolu gül yapraklarının elde etmiş olduğumuz tozu Tiyrus mağazasından ve internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Mis kokulu, şifa dolu günlerde kullanmanız dileğiyle.